Merhaba YouTube. Merhaba arkadaşlar.
Süt
Şey, herkes ne oldu?
Ha, okay.
Herkes annemin şu mücevherlerini falan mücevherlerini göstermesini istedi arkadaşlar.
<laughs>
Bakın burada şimdi annemden rica edeceğim. Dur, ben bir kamerayı bir kontrol edeyim.
Aha, hadi bakalım.
Yeah, okay, guess both of us.
Ne?
Şimdi arkadaşlar, aslında annem bu işlere başlamış bile. Hani ben 2 gündür, hani cumartesi sabaha gittik.
<laughs>
Saat 3'te döndük. 4'te ben işe gittim. O gece kaçtı? Çok geçti eve geldiğimde. Sonra ertesi, yani bir gün pazar sabah 11'de, no, 10.30'da çıktım. Daha ne, saat 11, 11.30 eve yeni geliyorum. Annem başlamış.
Ya ben Ama ben de
Bekle dedim. Bekle dedim. Bekle anacığım, beni bekle dedim.
Ama dün şey yapmadım ya. Dün yoktum.
Bak şimdi Bu annemin en çok sevdiği tarafı. Hepsi birbirine dolanmış. Okey, annem konuşsun.
Bu biraz Bu biraz şeyli de yapmışlar. Kadından aldık ya bunları, bak. Hiç olmazsa böyle yapmış.
Ama dolanıklar gene.
Ama bak,
Ha, onu yapabilecek mi?
Yeah, öbür kutularda böyleler vardı.
Bakın.
Açtım. Sonra burada işte
Bunlar tek tek. Dur, bir tanesini yap bize. Hadi dur. Tamam, şimdi annem size tam olarak nasıl?
What? Mesela tamam. Dur. Neredeydi o bilezik filan? Ondan göstereyim.
Yani
Bu ikisi mesela gümüş. Önce mıknatısı alayım. Ama bak. Bunlar şey değil. Altın, gümüş değil. Çünkü mıknatısa yapıştı. Bak.
Mıknatısı da demeyi öğrendim arkadaşlar.
<laughs> Kuvvetli mıknatıs olacak. Bak, bu hiç tutmuyor. Okey. Bu da tutmuyor. Bunlar gümüş olabilir.
O.
Şimdi ne yaptın? Gitti mi?
Minute.
Böyle yapayım da görülsün orada. Şu taşımı sileyim.
Arkadaşlar, oraları sileceğiz, kusura bakmayın.
Aa, etrafa baksana, hepsini organize yapıyorum. Ayrı ayrı şeyleri.
Şöyle bir tutayım, dur. Şöyle bir geleyim. Arkadaşlar, bakın şu önü, o kutunun içi dönü, Kutunun önü.
Oh, I need Q-tips. Ne? Tissue Şimdi Bak.
Başka neler dolu? Dur. Aa, pardon.
Şimdi gümüşü böyle. Tamam, buna gümüş galiba. Bir de gümüş olmayan alayım.
Resmen çiziyorsun ama.
Bak bu Kırmızı gibi oldu. Evet. Biraz taşa koyuyorsun. Şimdi bu gümüş için 10 karat, 14 karat, 18, 24, onlar altın içinde var.
Yanındaki karpuz mu? Karpuz peynir mi?
Yeah, o da snack. <laughs> Bundan birkaç damla böyle koyuyoruz.
Okay, şimdi nasıl biliyorsun?
Bekliyoruz. Şimdi bak göstereyim. O Q-tips olsa daha iyi O dur dur, var kutumda, dur.
Dur getireyim. Dur.
Unuttum, burada var ha.
Şey, şu anda yaklaştırdım arkadaşlar.
Ha. Şimdi bak, gümüş zannettiğimi şimdi bu şeyi alsan bak, bu biraz kırmızısı var, koyu.
Sonra oluyor?
Kurusa Da öyle duruyor o. O gümüş demek. Bu sadece sarı bak. Bunda, bu Şimdi kurusun.
Yaklaştır, dur. İkisi de aynı renk görünüyor bana.
Yeah, ama kurusa bunda kırmızı duruyor. Bak.
Dur, yaklaştırayım.
Biraz daha fazla dur, azıcık Daha alayım solution'dan bak.
Dur. Hangisi hangisi olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, renginden bak. Kırmızılığa bak.
Dur. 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 Ayarlamaya çalışıyorum.
<laughs>
Öğreneceğim arkadaşlar.
Oldu mu?
Dur. Olmadı. Biraz uzağa tutsana sen.
Ben bu bana söyle hangi tarafı?
Şey, usta YouTube'cular yanınız karşınızda arkadaşlar. Bu işin ustaları biziz.
Telefonu böyle aşağıya tutsan olacak galiba.
Dur ya. Bak, Okay, bu kırmızı tam, aa, bak.
Let me see. Daha kırmızı değil mi?
Bak, kıpkırmızı oldu.
Ha, bak öbürü de öyle.
Beyaz.
Ondan sonra bunu Ama mesela bunu silsem bile bak.
Farkı görüyor musunuz? Anneni hiç başında sibe rahatsız etme.
<laughs> Gümüşü öyle şey yap anlıyoruz. Altın da aynı. Çoğunu mıknatısa tutsan zaten mıknatıs tutmuyorsa onu dene. Ama mıknatıs biraz yapışıyorsa uğraşmayın. Ne altın ne şey gümüş. Bak mesela bu da şeye benzemiyor gümüşü. Bunları kendisi ayrı birer dolar diye koymuş. Bu JNY. So böyle bulduğumu da markası olanı Google Lens, yerim yok ki göstermeye.
Ma Google'ın.
Her şeyi organize yapıyordum.
Şimdi bakın.
Yok ama
Tamam. I know. Arkadaşlar aslında siz böyle her şeyi böyle açık görmek istediniz. O yüzden bu şu anda şey yaptım. Yeni bir dolu şey aldığı için normalde bak böyle hazır paketlerde oluyor.
Ben
Paketlere koyuyor.
Yani gümüş olanları, takım olanları, küpeleri, bunlar bilezikler. Şimdi onlara hepsini
Arkamızda da hırsız var. Ana hırsız var.
Küpe arıyorum Naciye Hanım.
Küpe kutusunu verdim.
Baktım.
O yok mu?
Aldım birkaç tane.
O kadar kötü küpenin içinde bulmadıysan.
Buldum birkaç tane.
Vallahi bu kutuyu bunu çok merak ediyordum. İşte o bak bu da erkeklerin kravatı, gömlek şeyleri. Bu da o toptan aldığımız
Çözeceğim mi?
Oh God.
içinde çıktı. Bu da saat.
This is gonna be something
Bunların fiyatlarına filan şimdi
Bu arada
I thought she was worth a million dollars.
bakacağım.
Bu arada dünkü alışverişimin parasını çıkardı bile.
Nancy.
Ya şimdi bunları bakacağım hepsine teker teker bataryalarını değiştireceğim. Bu bu glass.
Can you check if she in the Am I?
Yeah. Yeah.
Bak, sonra nasıl koyduğumuzu bak daha.
Da ama tam olarak neyi nasıl sattığını.
Ya onları filan işte organize yapayım hepsini.
Okay, what the hell is this?
Böyle açıyorum bak kutulara arkandaki. Onlar iğneler, broşlar. Yok o değil.
Çay kaşığı isteyin.
<laughs> Yok onlar her yerin. Broşlar orada. İyi bilezikler orada. Kötüleri orada. İyi kötü hepsini ayırıyorum.
So ne yapıyorsun?
Eski yeni.
Gümüş. Gümüşü bir ayırıyorsun.
Ya gümüşü bir ayırıyorum.
Bir de annemin bulduğu bir şey varmış plastik.
Altınları sonradan.
This is might be something thing.
O onu merak ediyordum.
I want to know if this one's silver.
O buradaydı.
I could tell you.
Lütfen.
Ne oldu?
I'd like to sell it.
Sibel'e kuyumculuk yapıyor. Dur anne ben yapacağım bunu karışma.
Ne arıyorsun?
Ne arıyorsun?
Anne nasıl çözüyorsun bunu?
O ikisi beraber açamıyoruz. İki ayrı mıknatıstı.
Wow. Is this a küpe?
Sibel gümüş galiba.
Look at this.
Bakın arkadaşlar. No. Burası sadece burası yapışıyor. Buraları yapışmıyor.
Yok çoğu şeyin buraları yapışır.
So I'm a liar.
Ama burası yap. Sibel bunu sana
Gümüş
She-
normalde 120 dolara satıyorum.
<laughs> What's the kardeş indirim?
Sana 10 dolar.
Vay.
10 dolar ucuz değil mi?
Gümüş. Gümüş mü?
Vay.
Evet.
O ya. Bu gümüş.
180 dolar.
<laughs> Onu 120 dolara sata en şeyle Gümüşlerin o denemedik.
She said, "Oh, yeah." So was I right? Is it real?
Denedim.
O burayı yaptın mı?
Bana güvenmiyor musun?
Wow, güvenmiyor Lily.
Bak.
Ama bunda bazı arada sırada tek tük yapışmıyor.
Lily, she's calling you a liar, Lily.
Niye gülüyorsun? She's laughing at me.
She's calling you a liar and she's laughing at you.
<laughs>
Wow, Naciye.
You go girl. Çizgi. Aha.
Aferin de bir dokunmuş.
I'm right? Okay, I'll take $50.
Aferin. Öğreniyor bak. Biraz daha. Bu nereden çıktı?
In there.
O burada mı?
Benim çekmecemden çıktı. I'll give you $50.
<laughs>
<laughs>
Huh?
Onun parası.
Yeter deme o kadar.
Aha.
Şimdi bunu mu döküyorum?
Yem. Birkaç damla koy.
Sibel bakmayacağım mı bak.
Lily, you have a habit of spilling stuff from our childhood.
Ha. Okey. <laughs> Ya
I don't
Asit.
asit
know.
Dur.
elleme elinde.
Niye ille de dokunacaksın benim şu şey, like,
<laughs>
Etraf. <laughs> Şey nereye gitti?
şey, Q-tip nerede?
Var var yine var.
Q-tip?
Bak.
Q-tip.
Q-tip. Throw it out.
Throw it out. Throw it out.
Throw it out.
Bak şeyi göstereyim ha. Bak işte bunlar. 10 ayarım burada.
Elin hamuruyla benim işime karışma.
Okay, now explain to me.
10 ayar. 14 ayar. Hepsini bu taşla
What's the fayda of this one?
çok. Oh. Aha. <laughs>
Arkadaşlar Sibel maske buldu. Did I get too much?
Yeah, hold on.
Tokta.
No, taşı kazımıyorsun. Taşın üstünde
Okay.
I'm gonna bring this as a fashion statement.
biraz daha kazı şeye.
Or is this like a toka? I think it's a toka.
Taşa. Değil. Toka mı? Yok ya, I think mask.
What kind of an idiot puts this kind of mask on?
Maybe they put it over their regular mask. Düğüne giderken.
Normal maskenin üstünde. Aa bak.
Covid döneminde.
<laughs> Ha, My Captain's Night onu tak.
Nasılım? There you go. Lily, do I look fancy?
Görüyor musun?
Sibel yarın tatile çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Bütün evdeki işler annemle uğraşmak bana düşüyor.
Wish me luck dostlarım. Oh God.
<laughs> O bunu televizyonun yanına yarın.
Tabii canım.
Yarına hallederim o kutuyu.
Yeter mi?
O niye kırmızı oldu? Okey, at bakalım. O gümüş değil. Tamam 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 tamam.
Allah'ım ya, birkaç damla diyor.
She said,
Bunları nereden alıyorsun?
Amazon.
Bunlar gümüş değil.
Ya o kırmızı o değil.
how about this one?
O şeye ha?
Ne meraklısı, parasını vereceksin sanki.
Bak iki tane daha getirttim çünkü
<laughs> Am I getting paid?
Yapışmıyor, yapışmıyor.
gümüşü çok desen.
Thank you dostlarım.
Şey,
Sibel has the eye for this.
Ne arıyorsun?
dur ya. Anne sen işi sen anlat, anlat.
<laughs> Don't be hating.
No, no, I'm saying.
Don't be hating.
Ne oldu?
I don't need none of that acid macid. Benim gözlerim biliyor, right?
Bunun içinde bir şey vardı ya, ona bakıyorum.
Şimdi oldu mu?
Daha
Düzgün yaptın mı?
ya değil. Bak, çizdiğimizde kırmızıydı ya.
Hayır.
Ondan da bazı çok belli oluyor.
Ben de tam öyle diyecektim.
<laughs>
Sibel ille ısrar etti. Buna da bakayım mı Sibel?
Sibel değilmiş şeyin.
Lütfen. Dur anne.
I was doing that one as a test to see if Lily would know.
Anne. Sibel.
<laughs> What the?
Her renginden aldı.
Jesus Christ oldu. Wow, Naciye.
Wow, with your hijab on.
Onları ikisini yan yana koyar.
Just take it off.
Yeah, that's it. Just, I'm embarrassed right now.
Abo.
O bu gümüş galiba Sibel, bunu alamazsın.
Oh, good God.
Dur, önce silseydim keşke.
Ha, araba da çıktı içinden.
Told you guys.
Arabada 5.
I don't think you're supposed to sing that one, Lily.
Oh valla.
Yeah.
Ne?
Sorry.
<laughs> You ever heard the song?
Bu da şey.
No.
Do you want me to sing it <laughs>
No, it's okay.
Bu yeni yeni bir şarkıyı da yeni.
Bu da burada kırmızı oldu.
Ha, ne oldu?
You're welcome.
Vallahi.
Wait, that means it is, right?
Dene bakalım. Ya şeyi bulamıyorum.
No, it's fake.
Wow.
Sibel, senin seçtiklerin hepsi senin gibi fake.
Fake. Fake people. Fake people like Lale.
O kırmızı nerede? Dur.
Anne sen bir şey anlatmıyorsun ama arkadaş. Arkadaş sizin bu işi öğrenmenizi istemiyor.
Ha. <laughs> Yok yok. Her şeyde. O ya şeyi arıyordum. Plastik gibi dedim ya. Onu test edecektim. Onu gösterecektim. Ben de içinden neler çıkacağını bu boşun.
Lily, do you see this one? That's for you.
Oh, that's beautiful.
Uh-huh.
Ya
Bu da fake.
That one's worth half a mil.
Sibel, bu da sahte.
Wow.
ben sana gösterdim ya.
Sahtelerini ayırayım mı? Biliyorum, gösterdin.
Onu arıyorum işte. Onu da nasıl denediğimi.
Anne bu bit pazarına nasıl bulacaksın?
<laughs> Ey. Bulurum ben bulurum. Aman iyi.
Oh gosh.
Bu sadece dün aldıklarımız arkadaşlar.
Heyecanlı heyecanlı. Yok bu biri üç iki
Her
Biliyorum.
şey vardı onları ayırdım.
toys.
Şey bütün şey,
Ha bunu arıyordum bak.
Anne's
Bu
onu nasıl bileceksin?
toys.
eğer dur onu da göstereyim.
O bir plastik varmış.
Cute.
Ta önceler.
Bakelite. Ta seneler önce plastikleri sıkı sıkı yapıp böyle takılar yapıyorlarmış. Bu da pahalı oluyor.
Benim dedelerim.
Ha, onu buna Amazon'dan getirttim.
Annemin şu arkadaşlar.
Q-tip var mı?
Q-tip.
Kütüp kutunda var. Getirdin mi?
Tamam. Bakayım.
Getireyim mi gene?
Yok, var bir tane. Şimdi bundan azıcık alıyorsun. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Eğer bu Bakelite'sa hele saati çalışsa çalışmasa bile bunun batarya dur.
Eğer yani arkadaşlar plastik değil.
Bu kendisi kurulandan şöyle yapalım. Oo, bu eski.
Yemin et.
Alright, kesi çalış. Yeah, Old England.
Wow.
Aa, 10 10 10 20 bakalım.
Naciye, bir şey soracağım. Bu adam kim?
<gasps> Arkadaşlar bu adamı
Bu adam kim?
Eski mi?
arıyoruz. <laughs>
<laughs>
Eski mi şeyi?
That's altın.
Hani bu adam kim?
Ay yok, o kadar eski değilmiş.
Adam kim?
Yok öyle fotoğraflar olanlar var.
Look how she's changing
Eski, eski, eski.
Onlar da iyi para.
the konu.
Onlar değil.
Şimdi o
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu pembe gibi. Bunu iyicene buna Eğer bu orange portakal renge dönse, hangi şeyi yapsam portakal rengi dönüyor.
Portakal.
Yeah.
Portakal.
Bakelite'dı.
Timex.
O zaman
Bunu en azından eğer saati de hiç dikkat etme. Eğer saati de çalışıyorsa bunu 250 ya bunu 250 dolara satabilirim.
Cahit, you're for sale too. Come here, please. How about him?
Jai, your grandmother's selling that for $250.
Ele.
Aa, beni de satar 250 dolar.
It's a... <laughs> Yok yok. Seni satamam, seni satamam. Torunlarım satamam onları.
I don't think they saw you.
Maybe a little bit more.
Ne? What is it?
Ne oldu Cahit?
Beni de satar 250 dolar için.
Yok.
<laughs>
Rica ederim.
Aa, çalışıyor arkadaşlar.
She's changing the konu Josh'um.
Yok oğlum, sizi satamam.
Satabilir. Yalan atıyor.
Yok. Yok yok. Gel, gelin
Yeah.
Dur bak telefon bile seni.
bile benim yanıma geldi. Gel gel yakışıklım gel.
<laughs>
Gel eşkıyam gel. Al.
Arkadaşlar, o benim oğlan.
Bak çalışıyormuş. Sen gördün mü?
Okay.
Wow.
Emo
That is funky.
Şimdi fiyatı ne kadar oldu?
It's antique. Hem şeye de bakacağım.
Ya bir şey soracağım.
Bunu ha.
İyi hoş, şimdi 250 dolarlardan bahsettin, 100 dolarlardan bahsettin.
Dur dur.
Benim bunda kar payım gaz parasıyla bir yemek.
Saat.
Adaleti nerede bu dünyanın?
You better be happy.
Adaletin bu mu dünya?
Dünya.
Aa, şimdi Google'dan bak onu da göster.
Oh my God.
Oh, onu bilmiyorum.
Şu anda Google Lens.
Google Lens diye şey var.
Google'a gir, wait, wait, dur dur.
Oh.
One minute. So arkadaşlar, burayı ben anlatayım annem.
Ben de ya burası açık olsun. Bana kutu gibi bir şey.
Sibel sana diyordu bak gördün mü?
Koyup no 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 buraya koyacağım da bunu.
Kutu dedi.
No.
So arkadaşlar, Google'ı
Yok düz.
Kutu değil mi?
açtık değil mi? Google'ı açtık. Bunları daha profesyonel bir şekilde yapacağız. Buradan Google'a bastık. Lens'e. Bak.
You gonna be professional?
Yes Sibel.
Aşk olsun Ali.
Google dur burada ortalayayım. Google Lens'i burada. Ondan açıyorsun. Bak annem internete ne kadara gidiyor?
<laughs>
<laughs>
I need like a oh
18 dolar.
Maybe you just gave the whole thing right there. Our address and all.
<laughs> Anne!
ne?
Our address.
She gave our address and all. Arkadaşlar çaya bekleriz. <laughs> Tamam dostlarım.
Yeah.
Karpuz da keseriz.
I just need something to put this on to show clear.
Ma.
You want me to get you a tepsi?
Okay. No no. Onda
Give me the black, give me the black, give me the black.
beraber beraber bakalım.
Oh, you need my kutu now? Anca beraber.
Bu onun üstünde güzel duracak mı? Ya defter, kitap, defter something.
Arkadaşlar, what the hell is this? Lily is a nurse thing.
Ay anne, çok needy'sin.
Oh, wow.
Senin şeyin geldi. O oyuncak müzik şeyin geldi.
She's pretty mean to you, Lily.
Hemen geldi mi?
Lily.
Bilmiyorum, bir şey geldi.
Şöyle deniz kıyısı o ne?
It's a nurse thing.
Dur şimdi.
You can rock it. You know what those nurses are, those pins.
Alright. Google Lens'i açtık.
Oh, Troy's family's in so much trouble.
Aa, dur.
<laughs>
<laughs>
We got customized hats coming too.
Alright. Hoppa.
It's called Jarrell Babies.
Oh, gotta help them.
Okay. Şimdi bunu tutuyorsunuz.
That's all I'm saying.
Google Lens'i açtıktan sonra fotoğrafını çektik. Markası Old England.
Eski İngiltere.
Old England. Bazı bazı yazsan yazmasan ama yazsan daha şey oluyor.
Göster şimdi kamerayı, telefonu. Sen bunları göstermiyorsun, kendin oynuyorsun.
Yok, bulmam la ha. Aa bak, biri 425'e koymuş.
Sibel.
Etsy'de.
Koydu, koy, koy.
Hem onunki bununki.
Dur, kaybettim. Dur, kaybettim.
This one was cute.
Ver yeniden yapayım.
Dur, bulurum ben şimdi.
No, she's making fun of you, Lily.
<laughs> Gözüm bundaydı, hiç unuttum bunu da bak şey soruncaya kadar.
Yo, the fact that Anne said give it to me, I'll fix it, Lily, that's sad.
<laughs>
All right. That's all I'm saying, yani.
Stop, stop Sibel.
Lale Hanım.
Ay, çıktı mı?
Ma, no.
Oh, I just dropped my little küpe.
Yeniden çekeyim dur.
Nancy, you didn't make it kosher, did you?
Birisi.
I dropped my küpe.
What? Ne düşürdün?
My küpe.
Aa, where'd you drop it?
Al.
I don't know.
Arkadaşlar 485 dolar, onun %20'si benim olsa.
O buldun mu?
Bulmadım.
O dur. O zaman yeniden yapalım. O burada mı?
Arkadaşlar annem heyecanlı şu anda.
Aa, Old England. O clock yazdım.
Old English.
Watch yazacaktım. Neyse.
Çıkma. I thought you were fixing it. Ne oldu?
E, bu oh başka şeyde <laughs> altınma.
Nancy, you throwing around wedding rings and
Oh.
Al.
everything.
Yeah, onlar o görüyorlar mı? Bu o, buna benzeri tamamen aynısı. Belki çalışıp çalışmadığına da baktım. So bu antika yerine geçiyor.
Bakayım dur. Bakelite clock necklace heavy 30 inches indoor watch.
Ha, okay, yeah, it is Bakelite then. Onunki antika mı diyor, şey mi diyor? Öyle yapıp biraz daha oraya buraya bakacağım.
Bu vintage satıyor.
Aa, okey. Her şeyin yok tam olarak bulup ona göre Google Lens'e girsen eBay'de olsa gösteriyor.
So şu anda annem %500 falan kar yaptı.
Etsy. Ha, 200'e koysam bile çabuk gider.
Lale de sigortayla uğraşsın.
Bunu gelen kutunun içinden daha bunların hepsi var. Daha bir sürü şeyler var. Bunu 130'a aldım. Hepsini toplam olarak. Bunu 150'ye satsam bile kalanların hepsi, kalanlardan da deyim 600-700 dolar yaparım. Yani ne var ne yok bilmiyorum. Bu kutuyu diyorum.
Yani dediğiniz, oğlumun dediği gibi dediği doğruydu galiba arkadaşlar.
Neyin?
Oğlanın dediği yakında beni de satar dedi ya.
Ne? <laughs> Yok, onlara kıyamam. <laughs> Onlara kıyamam. Bunlara bakınca da bunu en çok merak etmişim. Dünden beri bak unuttum, sen şey yaptığında. Çalışıyor değil mi? Ya öbür taraftaydı. Şimdi iyi bakalım. 10.30. No, yok, 10.20. Tamam. Başka neler var?
Can you adresimizi göstermeyi bırakırsan çok sevinirim.
Aa,
<laughs> Kadın ticaret yapıyor. Dünya işini yapıyor burada.
<laughs> Evet. Buna da şey diyorlar, Mother of Pearls diye, incinin şeyi.
Annesi.
Ha, Yeah, böyle design yapanlara Mother of Pearls diyorlar.
Mother of Pearl mu gerçekten? So, onun niye gidip duruyor bu ya?
Bunun hepsi, Abo, ben ellemedim.
Aa, şeyi bitti.
Ne?
Şey tutan şeyin şarjı bitti. Arkadaşlar. Neyse. Anne.
Her şeyi ben düzenleyeyim, sonra neyi nereye post ettiğimizi, nasıl satışa koyduğumuzu, hangi sitelere koyduğumuzu onları da size gösteririz. Daha araştırmada nasıl bir şeyi bilmek istiyorsanız onu daha detaylı gösteririz. Bugün her yer ortalık karışık, kusura bakmayın. <laughs> Bir şey gösteremedik. Ama dediğim gibi işte bu masanın üstündekilerin daha kutuda da var. Bunun hepsini 130 dolar almıştım. Dediğim gibi sadece bu kendisi 200'e satsam bile ne, bu çabuk gider 200'e. Bir yere 300'e koyup beklesem o da gider. Öyle işte.
Kapanışını yapacaksın mı?
<laughs> Thank you for watching my YouTube channel.
Thank you for Türkçe söyleyeceğim.
Oh, channel'ımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like'lamaya, share'lemeye, bir de tıklamaya <laughs> unutmayın arkadaşlar. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İnşallah her şeyi daha detaylı göstereceğiz.
Deuces.
Allah'a emanet olun. Aha. <laughs> Allah'a emanet olun.
Kanalımı da kanalın yaptın ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi Lale'nin kanalına hoş geldiniz.
<laughs> She says kanalıma. She said kanalıma. She really
Took over. That's it.
Neyse, ben gidip ağlayacağım biraz. Beni ayakta tutan bir bu vardı.
Ne vardı?
Bir tek bunlar seviyorlardı bizi. Hadi görüşürüz.